Çek uca doğru. Tek hamlede alabilirsin.
Enseyi güzel tutun sen
Evet. Bir tık daha geriye alıyorsun. Hemen bırakma. Tarağı sıkıştırarak. Tekrar et orayı. Tekrar al. Sıkıştırarak. Parmağın ucuna kadar çek tarağı. Orada bırakma. Yavaş yavaş. Birlikte çek, birlikte. Evet, şimdi bırak. Aynen, şimdi uzunluklar görünüyor. Tek hamle. Makası hangi noktada nasıl tuttuğumuzu biliyorsun. Hiç bozmuyorsun onu. Sıkıştırarak. Çek yavaş. Bak olmadı. Tekrar et. Sıkıştıra sıkıştıra çek. Evet. Şimdi tamam. Şimdi vur, bak gördün mü? Fazlalıklar ortaya çıktı. Makası parmağın içine biraz daha yatır. Avucunun içine doğru biraz daha yatır. Bir tık daha alıyorsun. Asla olmadı. Tekrar. Sıkıştır küçük küçük. Evet. Çok iyi. Geniş bir alanda tut. Parmağın üzerine yatır. Tık. Güzel.
Henüz iyi değil yani.
Her hamlede makas tarağın üzerine temas etsin. Şimdi dip kısımlarda da ince tarak kullanacağız.
2 numara yeter mi?
Şuraya bir numara alan.
1 numara.
Bu kısımlarda. Aleykümselam. Tam derinden başlayarak yukarıya doğru tarağı uzaklaştırıyoruz. Evet. Bu şekilde. Aynen. Tam biraz altta deriye temas ettirerek. Aynen. Çok yukarıda iyice uzaklaştır. İyice uzaklaştır. Bir tık daha düşür mandalın ayarını. Bazı yerlerde şu kenar kullanma tekniğini kullanabilirsin. Biraz daha kapattım.
Bir de kanalın yukarıda değil mi?
Efendim?
Bir de kanalın yukarıda.
Evet. Alt kısımlarda yatay başlayalım. Yatay, yatay. Bir yarım parmak kadar yatay. Sonra otomatikman dikeyleştirelim.
Şöyle.
Ufak ufak makinenin dişini saçın ucuna doğru uzaklaştırıyorum. Evet. Ense natürelini bu şekilde oluşuyor. Gelelim buraya. Burada aynı işlemi yapalım. Çıkış yönünün tersine doğru bak, çapraz kullanıyorsun. Kulak arkasından meyil alarak. Küçük küçük dikeleştir. Bravo. Altlar yatay her şekilde. Evet. Sonra küçük küçük dikeleştiriyorsun, yok ediyorsun. Bu işlem bittikten sonra kulak arkasından itibaren şurayı da ense makinesi ile bir çizgi oluşturabilirsin. Bu şekilde daha güzel görünecektir. Evet, güzel. Ellerine sağlık Ahmet.
Sağ olun hocam. Sizin sayenizde
Bir bakalım, şöyle bir göz atalım. Ne durumda? Güzel. Buraları parmak arası bu geçişte aldık değil mi?
aldık hocam. Çok fazla girmedik zaten yukarıya.
Evet. Güzel. Saatler olsun beyefendi.
Teşekkür ederim.
Tarağı düzgün tutalım. Tarağı tutuş tekniğimiz bu. Çapraz bir şekilde tutuyorsun. Tararken işaret parmağım tarağın üzerinde. Geri alırken bu şekilde. Parmaklarımda tarak oynuyor. Böyle tarayıp bu şekilde çevirmiyoruz.
Doğrudur hocam.
Bu.
Doğrudur.
İz yok ederken de uçlarına. Şimdi tekrarını görelim. Devam edelim. Biraz daha çapraz uygulama yapalım buraya. Dur bir saniye. Bu alanı bu şekilde gidelim. Yukarıya doğru düzenleyelim. Makas tarağı tam paralel. Tarayalım. Aynı noktayla 2-3 kez uğraşıyoruz. Makası biraz daha yavaş açıp kapatabilirsin.
Tamam.
Her hamlede tarağın üzerine temas etmesi gerektiğini söylemiştim. Getir, tamam. Evet.
Güzel. Saçın ucuna değil de tarağı bir tık geriye çekip tarağın üzerine temas ettirerek ölçülü bir şekilde alalım. Derinden gidersen yeni iz oluşturmuş olabilirsin. Ve buraları iz yok ederken bu tarafa ayırmıyoruz diye söylemiştim. Birleşik bir şekilde tara bu tarafa doğru. Küçük küçük uçlarına doğru uzaklaştıracaksın tarağı. Evet, tutuş tekniği böyle iyi. Yavaş yavaş. Bak, tarağı sen kullan, makası ben. Tara burayı aşağı doğru. Al saçı. Biraz daha yukarıdan al, buradan al. Tamam, dur. Uca doğru çek. Görüyor musun? Hamleyi buraya yapıyorum. Tekrar tara. Tara uca doğru çek, dur. Her noktada bu kısma temas etsin. Ucuna doğru değil.
Tamam.
Tekrar alalım burayı. Tekrar al. Dur. Derinden başla. Buradan başla. Orada küçük bir iz var. Yavaş yavaş alıyoruz. Aynı noktayla 2-3 kez uğraşmamız buradaki izi silecektir. Yani göz kararıyla. Bak şimdi. Şurada bir gölgelik mevcut. Tarayalım orayı. <clears throat> Sadece şu gölgelikteki fazlalıkları yok edeceğiz. Dur. Hemen yukarıya çıkartma. İlk önce ucunu görmek zorundayız. Dur. Devam et. Burayı tara. Olayı anladın mı? Şimdi devamını sen getir.
Anladım.
Hızlı hızlı değil, sert sert açıp kapatmıyorsun. Daha küçük dokunuşlar, daha küçük. Makastan öyle tak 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 ses çıkmasına gerek yok. Al bu noktayı. Çek şu şekilde. Dursun böyle. Kaçırma. Dur. Getir. Bu yeterli. Bunu yapıyorsun. Bu yanlış.
Tamam hocam.
Tekrar tut. Evet. Küçük küçük uçlarına temas ettiriyorum. Görüyor musun makasın sesini?
Aynen öyle.
Aynı şekilde. Acele etmene gerek yok. Tamam, bravo. Daha iyi. Bravo. Başarılarının devamını diliyorum. Güzel. Güzel. Oluyor. Ya Bey, duruşumuzun da çok büyük önemi var. Devam edelim. Parmak üzerinden destek almayı unutmayalım. Enseyi düz yapmayalım. Müşteriyi önce soralım.
Ha.
Müşteri düz ense mi istiyor? Natürel mi istiyor?
Ensen düz mü olsun, natural mi, şöyle dönsün mü? Yani oval mi olsun? Sana soruyorum. Ense natural mi olsun?
Tamam, başa dönüyoruz. Tekrar bakın, duruşumuzun da önemi var. Rahat duralım.
Parmak üzerinden şuradan destek alıyoruz. Makineyi buraya koyuyorsun. Destek alıyorsun ki müşterinin nabzını kendimize tutuyoruz. Çapraz bir şekilde değil. Enbiya Bey. Çapraz bak. Ya da buraya temas aldım bak. Çapraz bir şekilde bak şuranın ense kenar çizgisine kadar izini belirliyorum. Sonra buraya kadar alıyorum.
Abdurrahman bizim klasik tıraşımızın adı neydi?
Devam edelim şimdi.
Benim işim var abi, ben gidemem. Tamam eyvallah.
Beyler sessiz. Düz yapmayalım efendim. Sordunuz mu müşteriye ense nasıl olacak?
Evet, şu.
Nasıl olacakmış?
Dört köşe. Dört köşe istiyor.
Dört köşe. O zaman müşteriyi dört köşe haline getiriyoruz.
Tamam, şöyle alayım.
Kardeş yaptı yok yani de ama bedava Yok bedava değil.
Duruş önemli. Duruş önemli.
Ben orada şey olmak istiyorum da. Ne? Eğitim bir şey almak istiyorum da. Olmaz mı o zaman? Nasıl ya? Mesela benden ne kadar para veriyorsun mesela? Bana veriyor musun?
Tamam, güzel, devam edelim. Burada ne durumdasınız beyler?
2 aya.
Bir dakika, o konuyla alakalı bilgiyi ben veririm. Güzel. Daha güzel oluyor. Eline sağlık. Video çekiyorsun. Kolu aşağı indirelim. Aşağı. Bravo. Bravo. Derinden başla. Tarak derine temas etsin. Buradan başla, küçük küçük yukarıya doğru çıkar. Öpüle makasını her seferinde aynı noktaya getiriyor. Bravo, güzel. Tamam, güzel. Şuraya geldiğinde yatay çok yukarıya çıkmadan. Şimdi tarağı çıkaracaksın. Mandalı tam devreye alıp 0,5 işlemi yapacağız. Burada yani yapacağımız işlem şu. Ense fırçasıyla arada temizliği yapmayı unutmuyoruz. Uygulama yapacağımız alanı daha iyi görelim. Aşağıya iniyoruz. Yatık bir şekilde alıyorum. Küçük bir iz oluşacak burada. Sonra bu izi makineyi dikey tekniği kullanarak yukarıyla orantılı hale getiriyoruz. Bu sayede ense natürelini oluşturmuş oluyoruz. Aynen bu işlemi yapacağız. Buradan itibaren devam edeceğim. Buyur, bunu da alalım. Bunu da alalım.
Bu sene mesela.
Tamam, gel şimdi buraya. İlker. Şuradaki küçük gölgelikler var ya. Tarak kullanmadan 0.3 seviyesine al. Çok az. Evet, şimdi devreye aldım. Makinenin kenar kısımlarını kullanarak buraya uygulamalar yap. Parmakla gel buraya. Biraz daha şu teknikle. Makineyi sert kullanmana gerek yok. Rahat. Hiç kasma kendini. Kol aşağıda. Küçük dokunuşlarla buradaki izleri siliyoruz.
Yok.
Evet. Bravo.
Benim müsaade almama gerek yok.
Kontrol edelim.
Ablam
Var abi. Bura.
İnce bir şey var. Şu tarafa gel. Burada da aynı şekilde. Şuradaki izleri. Küçük dokunuşlar. Muhammed böyle alalım. Tekrar buraya alalım. Şu kısımda. Bu kısım. Mandalın ayağını biraz daha düşürmen gerekiyor. Aynen. Yine kenarını çapraz kullanma. Bu teknik. Böylece küçük dokunuşlarla kalsın. İzi silebiliriz. Bastırmana gerek yok. Küçük dokunuşlar. Evet. İlker Bey, eğitim nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Faydalı olduk mu?
Süper. Oldunuz tamamdır hocam. Allah razı olsun.
Makineyi sert kullanma, deriye bastırma. Alayım bir saniye.
Buyurun hocam.
Müşterinin tenine hissettireceğimiz şekil bu. Bastırmamız hiçbir işe yaramaz. Daha iyi kesiyor anlamı taşımaz. Aldık oraya. Küçük küçük dokunuşlarla.
Tamam hocam.
Anladın?
Tamam.
Biraz bastırdığını hissettim. Hafif tutalım. Tamam. Eline sağlık. Çok iyi ilerliyorsun. Güzel. Baykan Bey, sen neler yapıyorsun?
Ben kendi çalışıyorum hocam, müşteri olmayınca.
Bravo. İyi, tamam gel. Güzel. Aynı şekilde bu diplere de küçük 0.5 yatay, sonra dikey. Yatay, dikey.
Yok yansın ya, boş ver. Tamam. Allah razı olsun. Yansın ya.
Eğitimimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hepinizi bekleriz inşallah.